Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Vehicle Simulator oynuyoruz. Yani birazcık eski gideceğiz. Eğer aranızda bu oyunu bilenler varsa abi, çok eskiden de ben de bu oyunu oynuyordum. Hatta şu an fark ettiğiniz gibi ana hesabımda değilim. Eskiden kaybedip sonradan tekrardan kurtardığım hesaptayım. Çünkü ben bu oyunu yani yeni hesabımda oynamamıştım bile abi. O kadar eskiden oynuyordum ki. Hatta Roblox'ta ilk oynadığım simülatör oyunu buydu abi. İlk başladığım simülatör oyunu buydu. Öncelikle iyi bayramlar. Videoyu ufak bir duyuru yapmak için bölüyorum. Şu an kanalımda artık iki farklı çeşit üyelik olarak katıl var. Eğer incelemek isterseniz açıklama kısmındaki linki tıklayarak buna bakabilirsiniz. Veya bilgisayardaysanız zaten direkt abone ol butonunun sol tarafında bir tane katıl butonu olacaktır. Sanırsam telefondakilerde bu gözükmüyor. O yüzden linkten bakabilirsiniz. Normalde duyuru bu kadar ama ufak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. İlla ki çünkü çok soru gelecektir. Katıl özel veya başka bir şey özel parayla ben kendimi arkadaş ekletmeyeceğim Roblox'ta. Bunu en baştan söyleyeyim. Ne bileyim yani benim için haksızlığa giriyor gibi geliyor. Tamam, kabul ediyorum, ben de katılda bayağı bir ayrıcalık var ama şöyle bir şekilde mesela ikinci üye alanlar video daha çok çıkacak demişim ama şöyle bir mantık var. Mesela diyelim ben on beş kişiye ihtiyacım var. İlk önce katıllara özel olan Discord grubunu açacağım, oradaki oyun linkini. Birkaç dakika içindeki üyelerden bazıları gelebilenler gelecek. iki diyelim, üç tane diyelim üye geldi diyelim. Ondan sonra abi kalan yerleri doldurmak için ve bu yer eminim ki bayağı bir dolu olacak. Hatta belki de hiçbir katıla özel kişi gelmeyecek. Ondan sonra ben zaten yine mesela chat'te linki atacağım. Zaten en baştan söyleyeyim, ben açıkçası öyle çok fazla kişinin katıla geleceğini düşünmüyorum. Ya gelmeniz için de şey yapmayacağım, burada zorlamayacağım tabii ki de. Bu tamamen size kalmış bir şey. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Tabii ki katıla özel güzel haklar var ama bunlar demek olmuyor ki sadece bunları katıla özel yapabiliyorsunuz. Mesela katıla özel arada bir özel videolar atacağım ama bu demek olmuyor ki o gün abi gidip de kanala video atmayacağım. Atacaksam abi hem herkese açık olan video atacağım hem de bir tane de üyeler özel video atacağım. Elimden geldiği kadarıyla hiç kimse böyle adaletsiz davranmak istemiyorum. En baştan söyleyeyim. Düşünceleriniz neler, neler değişebilir falan bunları yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman şimdi video devam edebiliriz. Oyunda bayağı bir arabam falan var. Bugün inceleyeceğiz oyuna neler olmuş onlara bakacağız. Eğer bu hesabı nasıl geri aldım, nasıl kaybettim, ne oldu falan bunları da öğrenmek istiyorsanız açıklama kısmına onları anlattığım videonun linkini koyacağım. Oraya giderek bu hesabı nasıl aldım falan öğrenebilirsiniz. Ama bugünkü amacımız abi bu oyunda birazcık böyle eskiye gitmek olacak ya vallahi. O maalesef eskisi gibi oynanmıyor. Eskisi gibi oynansa daha güzel olur. Çünkü ne bileyim abi arkadaşlarınızla oynamak her zaman daha güzeldir. Birlikte kasılmaya çalışmak falan filan. Ama şu an dört yüz kişi falan oynuyor oyunu. O zaman hızlıca bir arabalarıma bakayım abi. Ben gerçekten yani iyi para kasmıştım oyunda, yalan yok. Şöyle bir geldiğim zaman abi bir tane abi şöyle garip bir araba var. Anlaşılan ismini birazcık değiştirmişler. Cittati diye bir isim yapmışlar bunun adı. Hemen şöyle bir arabaya bakalım abi. Bu benim en hızlı arabamdı. Hep kullandığım araba buydu benim. Ve sanırsam iki milyon fiyatı vardı. Bak hala unutmadım. Yemin <laughs> tam hatırlamıyorum ama galiba iki milyon fiyatı vardı. Diğer arabaya şöyle bir bakalım abi. Ondan sonra birini alıp süreriz. Burada Supra'mız var. Doyada'mız var. Burada <laughs> Aha bak bunlar eventle gelen arabalardı. Bunlar da bayağı güzeldi. Burada fark ettiğiniz gibi toplam abi mile'ım iki bin beş yüz mile. Yani serverdaki en fazla kişinin mile'ından bile fazlayım. Cidden çok fazla mile kasmıştım. Bu mile'da abi oyunda araba sürme mesafeniz oluyor. Ve en çok oynadığım oyunlardan biri gerçekten bu olabilir bu arada. Gerçekten aktif olarak sürekli böyle arkada açık bırakmaktansa abi sürekli oynadığım oyunlardan biri bu olabilir. Hatta bu oyunda ben kasılma taktiği falan bile bulmuştum. altı yüz binde paramız varmış. Dur o zaman güzel bir araba alıp hemen bir ilerleyelim ya. Baksanıza abi bir sürü araba var. Ben bu oyunda böyle garip garip her arabayı alıp modifiye edip takılıyordum yani. Amacım buydu genelde. Hemen şu en iyi arabamı alayım o zaman ben bir. Abi bu arabayı özlemişim ya. Nasıl çalıştırdık? Yok şey sürücüye mi oturmuşum? Nereye oturmuşum? Dur şuraya oturacağız ha. Süreceğiz abi arabayı. Ve evet abi ses. Bu sesi hala hatırlıyorum bu arada gerçekten. Abi çok iyi ya. Bu oyun vallahi ya güzel oyundu ya. Ne oldu? Niye bu kadar az oynanıyor bilmiyorum. Burada ben bir şey daha fark ettim abi. Ben galiba ilk kez bu oyunu oynarken bu kadar uzak mesafeyi görüyorum. Ya genelde abi şuradan itibaren yok oluyordu oyun bende. Çünkü eski bilgisayarımda falan oynadım bu oyunu. Bayağı bir zaman geçti gerçekten. Şöyle bir dolaşalım ya. Ne gelmiş haritalara? Haritalarda falan kasa aramaya çalışıyorduk. Bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Bu arada benim kasma taktiğim de şuydu abi. Şurada silindir gibi bir şey var ya. Burada abi bırakıyordum ben arabayı. Kendi zaten dönüyordu burada. Zaten gördüğünüz gibi. Dur olmadı şu an. Şöyle yapacağız bekle. <laughs> Fail olmayalım. Düzelttiler mi diyeceğim de düzeltecekleri pek de bir şey yok açıkçası ya. İşte ben bırakıyordum abi arabayı. Kendisi dönüyordu abi, daha garip bir çarpışma sistemi yapmışlar sanırsam. Artık olmuyor neyse bilmiyorum. <laughs> Şimdi zaten para kasmakla uğraşmayacağız abi. Şöyle birazcık dolaşalım, yarışlara gelelim. Bakalım yarış yapanlar hala var mı? Siz de bu oyunu oynadınız mı hiç, böyle gerçekten kasıldınız mı eskiden yoksa hala oynuyorsunuz? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve bu tarz videolara devam edelim mi? Bunları yorumlarda yazmayı unutmayın abi. Eski hesabımı aldıktan sonra aslında bu videolar bence güzel olabilir ya. Bilmiyorum ya. Eğlenceli olabilir gerçekten. Şöyle bir abi yarış yerine gidelim abi. Yarış yeri şuradaydı hatırlıyorsanız. Yani bilmiyorum oynadıysanız ama. Şurada bir havalimanı vardı ve burada yarışımız vardı abi. Burası bayağı değişmiş abi. Sürekli değişiyor buralar ya. Eskiden yani yarış yeri direkt şu alttaydı yani. Buralara gelmiş daha. Gel. Neyse sen gel sen yarışalım. Hadi bakalım, çok merak ediyorum. Bayağıdır abi oynamıyorum oyunu. Taktik neydi hatırlamıyorum. Sanırsam direkt nitro basarak ben başladım. Tam hatırlamıyorum ama. Abi adam nasıl bu kadar hızlı gidiyor? Abi galiba bir şeyler yapmışlar bu oyunda. İlla ki oyunda ufak ufak buglar çıkmış belli ki abi. Adamlar çünkü çok hızlı gidiyor gerçekten. Şöyle bir başka bir arabaya geçelim abi. Hep aynı arabada durmayalım. Mesela şu motorum vardı. Bu motoru çok seviyordum. Ön kaldıra kaldıra falan gidiyordum bununla ben. Dur yanlış yere bindik. Nereye oturuyorsun? Abi arabadan inmeyi bilmiyorum ben bu arada. Nasıl olacak o? Neyse dur bir daha spamlayalım. Heh. Şimdi oturduk abi. Çok garip duruyoruz gerçekten. Nasıl gideceğiz abi? Gidemiyoruz. Allah Allah. Ne olmuş bu oyunu? Bozmuşlar mı? Ben mi unutmuşum anlamadım. Son bir kez daha deneyeceğim. Ben bu motoru cidden çok seviyorum. Kullanmak istiyorum ya. He F ile çıkarız diyor da çıkılmıyor ki. Dur reset çekeyim ben ya. Bir şeyler olmuş mu? Büyük ihtimalle böyle bug falan olmuş olabilir abi, bilmiyorum. Çünkü ona büyük ihtimalle bayağıdır update gelmiyor. Bırakmışlardır oyunu yapımcıları da. Ama hala oynayanlar var yani. Baksanıza bu, bu tip ne be böyle? Ana. Bu nasıl tip ya, böyle yapabiliyorlar mı Roblox'ta? Bayağı garipmiş. Böyle Garip. Cidden güzel garip. <laughs> Ben bu oyunda hiç Robux'a harcamadım. Çok ne bileyim. Bazen Robux alasım gerçekten geliyordu yani, yani ama olmuyordu. Şu ödüllerimiz falan varmış. Bunları alalım abi. Ne işe yarayacakları bilmiyorum vallahi açıkçası. <laughs> Kutular vardı. Bak kutular falan buluyorduk hatta şeylerden abi. Şöyle bir bakalım kutum var mı? Yok. Robux aslı var ya. Baksanız abi. sekiz yüz Robux'a bir milyon para falan alabiliyormuşuz ama dediğim gibi ben bunların hiçbirini yapamıyorum. <laughs> Hala yapmam da bilmem abi. Bu oyunu bence kasarak oynamak daha eğlenceli. Ben şu motoru sürmek istiyorum ya. Lütfen ya oyun. Yok ya bu oyun bozulmuş galiba. Motor sürülmüyor maalesef. O zaman başka bir araba sürelim. Bu arabayı da ben seviyordum bayağı bir. Böyle garip bir kamyonet abi bu. Ve cidden bayağı hızlı diye hatırlıyordum. Dur bakayım bir gidelim abi. Kaç hızla gideceğim bilmiyorum. Şöyle hızımızı kilometreye çevirelim. dört yüze gidiyormuşuz abi. <laughs> Şuna bak ya. Aa, tipe bak. <laughs> Bu sefer bir event de falan geliyordu. Dur bir harita dolaşalım bari ya. Bir dolanalım böyle bir takılalım abi. <laughs> Abi güneşe bak koca. Bu niye kadar bu kadar büyükmüş cidden ya. Ama anlamadığım bir şey. Bende niye sahibi hala oyun böyle yavaş yavaş yükleniyor yani bilmiyorum. Aa dur kutu kutu kutu. Şu kırmızılar kutuydu abi dur. Bunları hiçbir zaman kaçırmam. Bu oyunda istediğiniz kadar pro olun, bunları asla kaçırmamanız lazım. Hangi rarity? Oo bir de sarı ha, bayağı iyi dur. Hemen şunu alalım. yüz elli bin paralıkta olanlardan. Hemen şöyle bir açalım ve ne çıktı? Bu çıktı ya. Bu çok güzeldir abi. <laughs> Şu ışıkları nasıl dök? Abi pembiş pembiş ışık da yapmışım. <laughs> Ben burada her arabaya böyle modifiye falan yapıyordum ya. Hiçbir arabam boş değil neredeyse. Bak şu arabayı hatırlıyorum. Ön kaldırdı he. <laughs> Ön kaldırdı bu araba. Onu hatırlıyorum ama hala. Şöyle birazcık ön kaldıra kaldıra gidelim be. Vallahi cık, özlemişiz abi. Şu baksana arabanın tiplere bak. Siyah beyaz neon araba yapmışız. Ama ne bileyim ya ben seviyordum bu oyunu. Vallahi çok seviyordum hatta. Böyle sürekli araba yapıp duruyordum abi kafama öyle. Canım sıkıldı para kasıp araba yapıyordum. <laughs> Oh. <laughs> Takla falan atıyordu değil mi çok basınca? Aynen. Abi her şey hatırlıyorum bu arada ben, bir şey değil mi? Neredeyse büyük ihtimal iki üç yıl oldu bu oyunu oynamayalı. Hatta bir bakabilirim ya şu an. Bir bakayım. Abi inanmayacaksınız ama ben bu başarımı iki bin on yedide almışım. Yani beş yıl olmuş. Hatta beş yıldan bile fazla sanırım. Abi beş yıl bir tak yani birazcık fazla bir süre sanki ya. Yani beş yıl önce ben yoktum. <laughs> Şaka bir yana vallahi şu an şey oldum ya. Niye, niye böyle güzel oyunlar çıkıp eğlenmiyoruz ki ya? Eski Roblox daha güzel. <laughs> İyice şey oldum ben de ya. Neyse dur yarış yapalım bu arabayla diyeceğim de bu arabayla bizi yenerler ya. Başka bir araba almam lazım benim. Ya en az arabamı da ye- yeniyorlar, ben anlamadım ki abi. Gel yarışak bakalım seninle. Bu adam da beni geçerse artık yapmaz zaten. Adam yani yirmi beş binlik araba falan kullanıyor büyük ihtimalle. Bu araba cidden çok ucuzdu ve iyi bari geçemiyor bu beni. İyi bari birini geçtik. <laughs> Onu da zar zor kestik baksana abi. Cidden bayağı zorluyor herkes yani. Ben beş nokta iki saniyede bitirdim, o altı nokta dört saniyede bitirdi. Cidden yani arabalarda bir sıkıntı var belli yani bunda. Bak şöyle bir bakalım abi neler var diye ya. Burada drag yarışları var abi sanırsam aynen. Yeri değişmiş mesela. Bu eskiden burada değildi. Çok iyi hatırlarım. Uçak vardı bu oyunda. Dur dur dur. Bu oyunda uçak vardı şimdi hatırladım. Şöyle bir abi arabalar Gemiler var burada. Gemileri boş ver. Garip böyle ufak arabalar var. Bir de aynen abi benim uçağım burada, gel. Gel paşam benim gel. Bu uçağı uçurmak cidden çok zordu sanırsam ama dur bakayım deneyeceğim tekrardan. Nasıl yapıyorduk abi? Shift'le hızlanıyormuşuz. Şöyle W'ye basarak aha abi uçuyoruz. <laughs> Bu uçakla ben şey yapmaya falan çalışıyordum abi. Bazı kasalar evlerin üstüne düşüyordu ve onları kimse alamadığı için onlar genelde değerli falan oluyordu yani. Çünkü kimse evin üstüne çıkıp uğraşmıyordu abi. Hatta şöyle bir bakalım hala niye olmasın abi. Ben, ben dolaşıyordum böyle evlerin üstüne baka baka gidiyordum ya. Çok hatırlıyorum ya vallahi. Ama sanırsam düşmemiş bu sefer ya. Çok fazla evin üstünde göremedim. Şu sağda bir şey var. O ne ya abi? Parlıyor. Atlayak mı? Hadi atlayak. <laughs> Abi atlayamıyorum. Niye? İlla çarpmam mı lazım ya? Arkadaş süremiyorum şu an ben bu. <laughs> Çok zor sürmek gerçekten. Neyse düşek bari, atlayamıyoruz madem. <laughs> En iyi yöntem bu. Düşemiyoruz da abi. İndik yanlışlıkla. Neyse şu arabaları falan kullanarak bari. Bu araba da güzeldi sanki. Drift falan atmak için yapmıştım ben bu arabayı galiba. Aynen abi. <laughs> Bir space'e bastım, araba beş yüz metre döndü. <laughs> Burada fark ettim, tüm arabalar böyle neon abi. Böyle hepsi parlıyor sadece. Başka bir arabaya bakalım. Burada zaten <laughs> Cupra'mız var. Ama bunlar yavaş arabalar. Genelde ben bunları tipleri güzel olduğu için falan yapıyordum abi. Öyle hızlı araba olsun diye yapmıyorum. Sadece yani şey yapmak için yapıyordum. Hatta dur bir şey hatırladım. Sanki ben bunların plakasına bir şeyler yazıyordum farklı farklı. Dur bakayım. Nerede ya o plakada güzel garip şeyler yazdım hatırlıyorum. Bye bye mi yazıyordum, bir şey yazıyordum böyle arkamdan hani görecekler ya. Cık, abi işte bak taktik hepsi ya. <laughs> Bu araba vardı. Bu araba da çok hızlı gidiyordu sanki bir şekilde ama nasıl gittiğini hatırlamıyorum açıkçası. Bu arabanın tipi falan güzeldi ya. Ama çok da hızlı değildi bu arabalar sanki. Yani baksana iki yüz yetmiş altıda takıldı. Yok dört yüz kırk beşmiş ama kilometreye göre. Yani daha hızlı arabalarım var benim bundan abi. Şöyle kamyonetimiz var abi. Bu araba da bayağı güzeldi. Ya arazide garip gidiyordu gerçekten. Şöyle bir takılalım bakalım bununla da. Arkadaşlarımla falan bu arabayla yarıştım. Çünkü hiçbiri o kadar çok oynamıyordu benim kadar. Ben de o yüzden bunun için böyle bu arabayı bile bayağı bir geliştirmiştim ya. En yüksek hızlarına falan çıkartabilecek şekilde bayağı basmıştım abi. Hatta şöyle bir uçalım da. <laughs> Denize girdik. Bu araba da güzel ya. Abi vallahi ben her arabaya uğraşıyordum bu oyuna yani. Hiçbir arabayı böyle boş bırakmıyordum. Hepsine bayağı bayağı modifiye yapıyordum. Bak bu arabayı falan hatırlamıyorum çok. Sanki kullanmıyor muydum anlamadım, hatırlamam. Ama sanırsam iki yüz bin fiyatı vardı bu arabanın. beş yıldır hatırlıyorsam bilmem vallahi helal olsun bana. Bu neymiş abi? Bu ne garip araba be? Tipe bak. <laughs> Aha bak bu araba mesela arkasına kolay yazmışım. <laughs> Bu arabanın arkası çok güzel. Bir sürü egzozu olduğu için böyle çok fazla alev çıkıyordu. Onu hatırladım şimdi bak. Ama bu araba da hızlıydı ya. Baksana dört yüz yirmi ile gidiyor yani. Kötü değil. <laughs> Hatta şunu bir hatırlıyorum abi. Bu oyunda ilk başta almanız gereken araba buydu yani. Bu cidden çok iyi para veriyordu ve bayağı da ucuzdu. İlk bu arabayı almıştım hatta sanırsam ben. Ama sonra daha da iyilerine geçti tabii ki. Ama hala hızı iyiymiş bunun ha. Kötü değil. O zaman bugünümüz bu kadar olsun abi yani. Bilmiyorum ya. Vallahi özlemişim oyunları. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamı istiyorsanız, yani farklı farklı böyle eskiden oynadığım oyunların devamı istiyorsanız videoyu beğenerek de bunu bana gösterebilirsiniz. O zaman başka yorumda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyun veya bu tarz oyunların devamı istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Arkadaş ne oynamışım ben de bu oyunu be.